Japonya'nın Hiroşima kentindeki G yedi Liderler Zirvesi ikinci gününde devam ediyor. Liderler ortak açıklamada Çin'in Hong Kong Özel İdari Bölgesi, Sincan Uygur Özerk Bölgesi ve Tibet Özerk Bölgesi'ndeki insan hakları ihlallerine yönelik endişelerini aktardı. Çin'le samimi ilişki kurmanın ve endişeleri doğrudan Çin'e aktarmanın önemini vurgulayan liderler, Çin'le yapıcı ve istikrarlı ilişkiler kurmayı hedeflediklerini ve zarar vermek istemediklerini belirtti. Liderler, Çin'den Ukrayna'daki saldırganlığını durdurması için Rusya'ya baskı yapmasını istedi. A B D hükümeti Dışişleri Bakanlığı'nın Din Özgürlüğü raporuna atıfta bulunarak Pekin'i iki bin yirmi ikide bütün ideolojik faaliyetleri Çin Komünist Partisi'nin kontrolü altına almak amacıyla dini inanca karşı genişleyen bir baskı kampanyasında en az on bin insanı hapse atmakla suçladı. A B D'li milletvekilleri Pekin'in Tibetliler ve Uygurlar da dahil olmak üzere ülkenin dini azınlıklarına yönelik muamelesini bir öncelik haline getirerek Uygur zorunlu çalışmayı önleme yasası gibi son yasalara ve Çinli hükümet yetkililerine karşı yaptırımlara yol açtı. Tayvan Cumhurbaşkanı Tsai Ing-wen ülkesiyle Çin arasında olası bir savaşın kesinlikle bir seçenek olmadığını belirtirken adanın savunmasını güçlendirme sözü verdi. Tsai Ing-wen, başkanlık ofisinde yaptığı ulusal gün konuşmasında Çin'in tehditlerini arttırarak Tayvan Boğazı ve bölgede barış ve istikrarı tehdit etmesinin üzüntü verici olduğunu ve Çin'le bir savaşın kesinlikle seçenek olmadığını söyledi. Çin'in Xi'an kentinde düzenlenen ve iki gün süren Çin Orta Asya Zirvesi'nin kapanış bildirgesinde altı ülkenin çeşitli alanlarda işbirliğini geliştirmeye karar verdikleri açıklandı. Çin Haber Ajansı Xinhua bu alanları ekonomi, ticaret, yatırımlar ve sanayinin yanı sıra tarım ve enerji olarak sıraladı. Toplantıda açılış konuşması yapan soykırım suçlusu Xi Jinping, Türk devletlerine büyük bir yem attı ve Orta Asya ülkelerine toplam yirmi altı milyar yuan sermaye ve hibe sözü verdi. Apple'ın teknoloji dünyasının bile haberinin olmadığı bir dönemde başladığı otonom sürüş teknolojileri Çinli mühendis tarafından Çin'e sızdırıldığı ortaya çıktı. iki bin on sekiz yılına kadar giden bir davada Weibo Wang adındaki bir mühendisin otonom sürüşle ilgili ticari sırları Çin'e sızdırdığı suçlaması mevcut. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında Apple'da çalışan Wang, o dönem henüz kimsenin bilmediği otonom sürüş bölümünde yer aldı ve sadece çalışanların yüzde ikisinin erişebildiği önemli bir veri tabanına erişim hakkı elde etti. Venezuela'nın başkenti Caracas'ın merkezinde yer alan ve tarihi açıdan sembol kabul edilen caddelerden birine Türkiye Cumhuriyeti Caddesi adı verildi.